Halk T V'de yayımlanan, depremzede aileler için bağışların toplandığı dayanışma kampanyası Bir Kira Bir Yuva'da pek çok hayırsever vatandaş, ünlü sanatçı ve siyasi katıldı. Mağdur ailelere direkt olarak temas eden bu kampanyada ise, rekor bağış Savaş Ateş isimli biri tarafından yapıldı. elli milyon liralık bağışı iki kızı adına yaptığını belirten Savaş Ateş isimli bir iş insanı hakkında bilgi bulamayanlar da bu kişinin aylardır dijital tecrit altında olan Sedat Peker olduğu iddia edildi. Savaş Ateş isminin de suikaste uğrayan eski Ülkü Ocakları Başkanı ve iki kız babası Sinan Ateş'in hatırasına seçildiği öne sürüldü. Bir Kira Bir Yuva programında pek çok ailenin yarasını saracak yardımlar toplandı. Programdaki dayanışma pek çok kişi tarafından takdir edildi. Savaş Ateş ismiyle gelen elli milyon liralık rekor bağıştaki detay ise kızları Lina ve Mina adına yapıldığının belirtilmesiydi. Bu bağış sosyal medyada infial yarattı. Kimileri de o olduğundan emindi. Hatta bu isimde de Ankara'da suikaste kurban giden Sinan Ateş'e gönderme yapıldığını düşünenler de oldu. Savaş da manidar bulundu. Böyle bir ismin Google'da olmaması ise şüpheleri kuvvetlendirdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yayının görüntüleri şöyle.